Evet, herkese emtia notlarında Dragonomi'de emtia notlarıyla merhabalar. Şimdi normal şartlarda biliyorsunuz defterim var. Defterime gün içerisinde okuduğum emtia notlarını kısa kısa cümleler ya da anahtar kelimeler halinde yazıyorum. Fakat dün Çin piyasaları tatildeydi. Ben dışarıdaydım. Göz ucuyla haberlere baktım. Haberleri de sakladım cep telefonuma. Şimdi oradan ben neler okudum diye bir gözden geçireceğim. Zihin egzersizi yapacağım. Aynı şekilde canlı kayıt usulüyle herhangi bir işlemeden geçirmeden internete, YouTube'a kayıtta bırakmış olacağım. Hem yatırımcılar için hem de iş dünyası için faydalı olması dileğiyle. Şimdi şöyle bakıyorum neler ben saklamışım, hangi haberleri saklamışım diye. Bir pirinç konusu var. Yine kauçuk var Japonya ile ilgili, Çin'le ilgili biliyorsunuz demir cevheri var. Çin, ne zaman Çin desek tabii ki demir cevheri diyoruz. Altın var, çelik var aynı şekilde. Bugün manganez var, gözden kaçması. Yine doğal gaz var. Ben de bakalım ne kadarını hatırlayabileceğim. Dün hepsini okumuştum tek tek ama başlıklardan gitmek gerekirse, en baştan başlamak gerekirse pirinç diyeceğim. Aslında dünyadaki durumla hiç uyuşmayacak bir şekilde Japonya'da biliyorsunuz müthiş bir pirinç enflasyonu var. Fiyatlar ikiye katlandı. Şu anda Japonya'da halkın en çok konuştuğu konuların başında bu geliyor. Kamudan ucuza çelik satışları, çelik düzeltiyorum, pirinç satışları var. Pirinç satışları içinde kuyruklar var. Dolayısıyla Japonya için çok alışık olmadığımız bazı tablolar var. Bir taraftan da tabii ki yerleşik çıkarlar var. Tarım endüstrisinin çıkarları var. Tarım Bakanı da çiftçiler zora düşer eğer ithalatı çok fazla artırırsak diyor. Dolayısıyla Japonya'da anlaşıldığı kadarıyla hükümetin büyük çabası var ama bir taraftan da yerleşik çıkarlar var. Olan market raflarında market raflarından pirinç alan halkı oluyor. Tabii Japonya'da pirincin ya da pilavın diyelim genel olarak ya da pirinçle yapılan diğer gıdaların bizdeki una denk düştüğünü belirtmek lazım. Bizdeki un ekmek neyse orada da pirinç ve pilav o anlamına geliyor. Diğer taraftan küçük bir teknik not düşmüşüm. Nerede gördüm bilmiyorum ama buğday fiyatlarında, genel olarak tarım ürünleri fiyatlarında o alışık olduğumuz, eskiden alışık olduğumuz iniş çıkışlar yok. Genelde dar bantta hareket ediyorlar. Şu anda da Chicago'da buğday vadelilerinin 5.32 dolar civarından bir destek aldığı belirtiliyor. Öbür taraftan yine Japonya diyeceğim çünkü kauçuk çok konuşuluyor. Geçen hafta da emtia notlarında yer vermiştim. Belirgin oranlarda satılıyordu. Vadelilerde düşüş vardı. Japonya'da kilogramı vadeliler tarafına baktığımız zaman 2 dolara yaklaştı. Üstelik de son bir yılın en düşük seviyelerinde. Burada kauçuk konusunda birkaç şey söylemek lazım. Bir defa genel olarak düşük bir sezondayız. Hem talep tarafından baktığımızda hem arz tarafından baktığımızda, ama özellikle tarifelerin, ticaret savaşlarının, son olarak da Trump'ın çeliğe ve alüminyuma getirdiği tarifeler bu tarafı da etkiliyor. Diğer taraftan tabii tarifelerin dışında neden tarifeler bu arada ticaret savaşları etkiliyor diye düşünebilirsiniz. Bu da şuna dikkat çekmek lazım. Otomotiv sektörünün görünümünü bozuyor. Özellikle Osaka vadileri otomotiv sektörüne çok son derece duyarlı. Dolayısıyla otomotiv sektöründe imalatın görünümüne ilişkin herhangi bir bozulma doğrudan doğruya bu tarafı etkiliyor. Diğer taraftan Çin'deki fiyat savaşları da kauçuk fiyatları üzerinde baskı oluşturuyor. Neden baskı oluşturuyor diyeceksiniz. Otomotiv üreticileri halka daha ucuz araç sattıkları zaman tedarik zincirini zorluyorlar, tedarikçilerini zorluyorlar. Dolayısıyla herkes birbirinin sırtına basmaya başlıyor. Dolayısıyla bu iş en sonunda işin başında da emtia üreticilerine kadar uzanıyor. Demir cevheri çok önemli. Demir cevheri son 2 ayın en düşük seviyesine geldi diye bir haber başlığını sık kullanılanlara atmışım, saklamışım, daha doğrusu favorilere atmışım. Orada aslında arka planda şunlar oluyor. Genel olarak Çin'de çelik talebi zayıf bir döneme girdi. Biliyorsunuz inşaat sezonu başlarken bahar ayında başlamadan evvel genel olarak tüketiciler ya da altyapı üstlenicileri cevher, çelik stokluyor. Dolayısıyla çelik fabrikaları stoklamalarını daha önceden yapılıyor. Dolayısıyla Mayıs ayının sonlarında, Haziran ayının başlarında çok düşük bir sezon var. Diğer taraftan tabii genel olarak PMI verileri çok kötü geldi. PMI verileri çok kötü geldiği için demir cevheri fiyatları doğrudan doğruya 94 doların altına geldi. Çelik vadelileri de Şangay'da bu sabah itibariyle PMI verilerini takiben bir tanesi son 9 yılın, bir tanesi son 4-5 yılın en düşük seviyelerini yokladılar. Şu anda Şangay'da 430 doların altına demir cevheri vadelileri, kontratları var. Üstelik de ihracat kotasyonlarına baktığımızda artık 450 doların altına zaman zaman sarkan FOB kotasyonlarını görüyoruz. Öbür taraftan tabii diyeceksiniz ki genel olarak Çin'in PMI'leri nasıl, ne kadar kötü? Çok kötü. Yani doğrudan doğruya bunu söylemek lazım. Bir defa tahminler 50.7 seviyesinde gelmesi bekleniyordu imalat tarafında Caixin'in. En kötü bekleyen analistten daha kötü bir yerde geldi. Tam 2.1 önceki aya göre 2.1 puan birden nabız kaybı var. Gerçekleşen manşete baktığımızda 48.3'ü görüyoruz. Bir önceki 50.4, dediğim gibi en kötümser Tahmin sahibinden de daha kötü bir veri geldi. İmalatın nabzında çok ani bir kayba işaret ediyor. Aynı şekilde çıktı kalemi genel olarak çok canlı seyrediyor. Orada daralma başladı. Yeni siparişlerde ve ihracat siparişlerinde bir düşüş eğilimi vardı. O düşüş eğilimi aynen devam ediyor. Onlar da çok kötü. Genel itibariyle baktığımızda 2022 yılında biliyorsunuz Çin'de kapanmalar vardı. Pandemiden dolayı o kapanmalardan bu yana en kötü PMI verilerini gördük. Hem manşetten hem alt kalemlere baktığımızda gerçekten çok kötü. Bu da demir cevheri ve çelik vadelerini doğrudan doğruya aşağı doğru itiyor. Diğer taraftan hatırlatmak gerekirse geçen hafta Donald Trump hem çelik hem alüminyum gümrüklerini ikiye katladı. %50'ye çıkardı. %50'ye çıkardıktan sonra da alüminyum primi 1280 doları buldu. Dün itibariyle 1300 dolara yaklaşıyor. Bu konu önemli çünkü alüminyum primi bu kadar yüksek olduğu zaman prim derken neyi kastediyoruz? Londra ile New York'un farkını kastediyoruz. Dolayısıyla fiziki mal akışını da çeken bir fiyatlama oluşuyor öbür tarafta. Dünyadan alüminyum stokları daha çok Amerika'ya gitmeye meyilli olacaktı bu primlerle birlikte. Öbür taraftan manganez diye bir not almışım, haber almışım. Gabon dünyada en çok manganez yatağının olduğu yerlerden bir tanesi. Fransızların büyük işlettiği madenler var. Eramet'in işlettiği madenler var Fransızlar derken. Dolayısıyla Eramet hisselerinde dün %5'i bulan kayıplar vardı. Çünkü Gabon'un bir planı var. Gabonlular diyor ki muhtemelen Endonezya'dan öğrendiler. Biz 2029 yılından itibaren manganez cevheri ihracatına izin vermeyeceğiz. Burada fabrika kurun, işleyin, ondan sonra ihraç edebilirsiniz diyecekler. Manganez ne diyeceksiniz? Biliyorsunuz manganez çelik sanayinde kullanılıyor. Pek çok kullanım alanı var ama özellikle otomotiv elektrikli araçların gelişmesiyle birlikte manganez batarya sektöründen de çok ciddi talep görüyor. Dolayısıyla Gabon manganez tarafına dikkat etmek lazım. Her ne kadar 2029 yılından itibaren olsa da bugün itibariyle çok çabuk hem hisseleri hem de manganez fiyatlarını etkileme potansiyeli bulunuyor. Öbür taraftan Rusya gaz ihracatı diye bir haber ilişmişti gözüme. Hemen detaylarını da açtım. Hafızadan söylememek için. Şimdi biliyorsunuz son 3-4 yılda pek çok hat aslında kapandı. Bir tanesinde sabotaj yapıldı. Ukrayna daha sonra ben gazı vermiyorum dedi. Dolayısıyla TürkAkım şu anda Rus petrolünü Avrupa'ya taşıyan tek köprü vaziyetinde. Türk Akım'dan da şöyle sevkiyata baktığımda hiç de az değil dostlar. Örneğin 7.2 milyar metreküp olmuş bu senenin ilk yarısında. Hiç de az değil. Tabii şuna dikkat etmek lazım. 63-64 milyar metreküptü Avrupa'nın 2022 yılında Rusya'dan aldığı gaz. Aslında bu yarıya indi. Hatta yarıdan da fazla. Geçen sene 32 milyar metreküp almış. Tabii burada şunu da belirtmek lazım. 2017'de yanılmıyorsam Avrupa son derece bağımlı hale gelmişti. Merkel'i hatırlarsınız. Rusya'nın Avrupa'ya sattığı gaz miktarı 180 milyar metreküpe ulaşmıştı. Onun 6'da biri kadar ama savaş senesiyle 2022 ile kıyasladığımız zaman aslında yarıdan daha az bir kayıp var. Öbür taraftan alüminyum premiumları ilgili bir not düşmüşüm. Onu geçiyorum. Konuştuk çünkü. Gaz diyeceğim. Gaz sektöründe genel olarak gaz fiyatları açısından baktığımızda Avrupa'da en azından dün itibariyle 34-35 avrolar söz konusuydu. Hollanda kontratı tarafında doğal gaz depolarındaki doluluk seviyesi %48.3'ü aştı Avrupa genelinde dün itibariyle. Normal ortalamaların yaklaşık 10 puan daha gerisinde, 5 yıllık ortalamaların daha gerisinde. O bakımdan hem yaz aylarında hem sonbahar ve kış aylarında genel olarak doğal gaz fiyatlarının yüksek kalması tahmin ediliyor. Çünkü görece Avrupalılar hızla talep gösterip hızla depoları doldurmak istiyorlar. Doğal gaz gündemi görece zayıf. Norveç'teki genel olarak bakım çalışmaları takip ediliyor. Orada acaba ne kadar eksilme olur, ne kadar tesis bakıma girer diye takip ediliyor. Öbür taraftan altın tarafında Hindistan ve genel olarak özellikle bu programlarda biliyorsunuz Çin'deki premiumları sık sık, primleri çok sık konuşuyoruz. Çin'deki primler gerileme evresinde ama gerilemekle birlikte 14-15 dolar kadar talebin bize hala gözle görülür olduğunu söylüyor ama Hindistan'da talep zayıf seyretmeye devam ediyor. Petrol fiyatlarında bir yükseliş vardı. Tabii aslında bugün emtiaları konuşuyoruz ama emtialar tarafında jeopolitik etkenler de tabii çok etken. Rusya özellikle çok Rusya'nın misilleme ihtimali, Rus uçaklarının çok ciddi bir bölümünün ortadan kaldırılması. Dün petrolde ciddi yükseliş vardı. Aynı zamanda OPEC hafta sonu toplandı. OPEC'in aslında evet arttırım kararı aldı ama piyasada daha fazla arttırım beklentisi vardı. O bakımdan petrolde hem Rusya kaynaklı hem OPEC kaynaklı hem Kazakistan kaynaklı. Burada çok fazla detaya girmeyeceğim ama Kazakistan hala üretimini kısmaya çok niyetli değil. %3'ten fazla yükselişler vardı. Bu sabah itibariyle de Brent'i 64-65 dolar seviyesinde gördük.
Son olarak bir de tabii sektör notlarına da bırakacağım ama şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde ve dünyanın pek çok yerinde yol yakıtları talebinin sezonsal olarak artacağı bir döneme girdik. Öbür taraftan İberya Yarımadası'nda İspanya merkezli biliyorsunuz elektrik kesintileri vardı. Rafineri kapasitesinin önemli bir bölümü devre dışı kalmıştı. Hala günde 400 bin varillik bir kapasite orada devre dışı. Yine Afrika'da Dangote rafinerisi var. O rafineride bazı ünitelerde plansız bakım çalışmaları yapılmak zorunda kalındı. Dolayısıyla küresel olarak rafineri marjlarına baktığımızda yükseliş eğiliminde. Dolayısıyla rafineriler şu anda görece yüksek premiumlarla, marjlarla çalışıyorlar. Nitekim dizel marjlarına baktığımızda 16-17 dolar seviyelerinde Avrupa'da, yine Kuzeybatı Avrupa'da diyelim. Yine benzin marjlarına baktığımızda da onlar da 14-15 dolar civarında. Dolayısıyla rafineri marjlarının şu dönemlerde hiç de fena olmadığını özellikle belirtmek isterim. Emtia notlarından bugünlük bu kadar. Mümkün olduğunca her gün okumaya çalışıyorum, notlar almaya çalışıyorum. Okuyabildiğim ve notlar alabildiğim müddetçe de bu serilere devam edeceğim. Yarın görüşmek üzere.